Yunan zaferlerimizin mimarlarından olup Sultan Abdülhamit Han'ın kahraman komutanım diye andığı, sekiz tane madalyası olup yirmi altı tane savaşa katılan, ömrü cepheden cepheye savaşmakla geçen Abdülezel Paşa'nın memleketi Hadim'den selamlar. Abdülezel Paşa bin sekiz yüz yirmi yedi yılında Konya'nın Hadim ilçesine bağlı Aşağı Hadim kazasında görmüş olduğunuz şu evde dünyaya geldi. on altı yaşına kadar hafızlığını tamamlayan Abdülezel Paşa on altı yaşında askeriyeye er olarak katıldı. Göstermiş olduğu inanç, başarı ve azim sayesinde kısa sürede subaylığa yükseldi. yedi yıl boyunca Mekke'deki Ecyad Kalesi'nde görev yapan Paşa, Karadağ ve Girit isyanlarının bastırılmasında büyük rol aldı ve Plevne Zaferi'nde Osman Paşa'yla omuz omuza savaştı. Abdülhamit Han bizzat kendi elleriyle Plevne madalyasını paşanın göğsüne taktı. Tarihler bin sekiz yüz doksan yedi yılını gösterip Osmanlı-Yunan Savaşı başladığında Abdülezel Paşa yetmiş yaşını geçmesine rağmen hala dimdik ayakta ve askerlerinin önündeydi. Tam savaşı kaybetme aşamasına geldiklerinde Abdülezel Paşa o meşhur ve heyecan dolu konuşmasını yaptı. Eğer,
Eğer bu tepe alınmadan şehadet şerbetini içersem benim cesedimi şehit olduğum yere defnetmeyin. Bu tepeyi mutlaka ele geçirin ve benim için o tepe üzerinde bir kabir kazarak oraya defnedin. Şayet tepeyi ele geçiremezseniz bırakın cesedimi kurtlar kuşlar yesin.
bırakın cesedimi kurtlar kuşlar yesin dedi. Atına bindi, askerlerinin en önünde savaşmaya başladı. Bir mermi sağ koluna, başka bir mermi sol eline ve üçüncü mermi de başına isabet edince paşa atının üstünde biraz daha ilerledi ve daha sonra şehit olup Rabbine kavuştu. Vasiyeti üzerine naaşı önce o tepe olan Pürnar Tepe'ye defnedildi, daha sonra Alasonya Camii etrafına defnedildi. Sultan Abdülhamit Han bir vefa göstergesi olarak oraya bir türbe yaptırdı. Fakat daha sonra o bölge Yunanların eline geçince oradaki mezarını kaldırdılar. Abdülezel Paşa'nın memleketi Hadim'i ziyareti esnasında şöyle bir temennide bulunduğu ifade edilir. Allah bana hafızlık ve paşalık gibi iki rütbe nasip etti.
Allah bana hafızlık ve paşalık gibi iki rütbe nasip etti.
Şimdi üçüncüsünü istiyorum, o da şehitlik rütbesidir.
Şimdi üçüncüsünü istiyorum, o da şehitlik rütbesidir.
Bugün bizlere düşen bu büyük komutanı ve komutanları unutmamak, unutturmamaktır. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Abdülezel Paşa.